Evet, e, maalesef ülke olarak gerçekten üzücü günler geçiriyoruz ve bir aydır da e, devamı geliyor. Depremin olduğu günden itibaren bizler sorumlu S T K'cının gereğini yerine getirmek niyetiyle elimizden geldiği kadar hem ekonomik olarak hem fiziksel şartlarımızı zorlayarak deprem bölgelerine HÜRRİYET SAĞLIK-SEN olarak hem arkadaşlarımızı yolladık hem de ekonomik ölçülerimizde işte İstanbul'dan, Konya'dan, Ankara'dan ve Samsun'dan olmak üzere arkadaşlarımızla beraber birer tane tır yardımı gönderdik ve bizzat kendim de deprem bölgesine Genel Başkan Yardımcımdan bir arkadaşımla beraber Hatay, Adıyaman dördüncü ve beşinci, altıncı günlerini gezdim. Orada gördük. Orada amacımız gerçekten mağduriyetini yaşayan arkadaşlarla beraber o anı yaşamak ve onlara o anda neler yapabiliriz onları gördük. Hastanelere giremedik biliyorsunuz. Yani genelde hastane önlerinde çadırda arkadaşlar ya da e, uygun görülen yerlerde seyyar hastane tiplerinde onların hepsini mümkün olduğu kadar birer saat, ikişer saat ziyaret edip neler yapabiliriz? E, tabii ki elimizden ölenlere sadece rahmet dilemek, dua etmek ama yaşayanlara da hem halkımıza hizmet edebilmeleri için destek vermekten başka bir şey gelmiyordu. Acil ihtiyaçlarını çözmeye çalıştık. Yerinde sorunlarını tespit etmeye çalıştık. Sonrasında neler yapabiliriz de not etmiştik zaten. Gerçekten kötü günlerdi, kötü süreçlerdi, zor günlerdi ve hala artçıları deprem gibi arkadaşlarımızın hayatlarında da devam ediyor. Daha sonrasında biz sağlık kurumu çalışanları arkadaşlarımızdan on on bir tane depremden birebir etkilenen illerdeki hem HÜRRİYET SAĞLIK-SEN temsilcileri hem de hiç tanımadığımız inanın yüzlerce sağlık çalışanından e, telefon aldık. Bu telefonları değerlendirmek amaçlı tekrar oralara gittik. Teşkilatlardan sorumlu Genel Başkan Yardımcımla beraber kısa bir seyahat düzenledik. Yaklaşık dört beş günlük on tane ili gezdik. Burada direkt gittiğimiz yerler sağlık kurumlarıydı. Yani hala e, işte depremden az hasar almış, devam eden hastanelerdeki arkadaşlarımızı ziyaret ettik. Arkadaşlarımızı gerçekten gördükten sonra sorunların azalmayı bırak artarak devam ettiğini, barınma, yeme, işte e, kıyafet gibi sorunlarının devam ettiğini ama bundan da daha önemlisi psikolojik olarak çok yıprandıklarını gördük. Onlara destek olarak neler yapılabileceğini planladık ve biz bunların ışığında aldığımız notlarla beraber akibinde hemen Sağlık Bakanlığı'nı ziyaret ettik. Sağlık Bakanlığı'nda ilgili kurumlara, yetkili kişilere, genel müdürlük seviyesinde yaptığımız ziyaretlerde onlara da teşekkür ediyoruz. Bizim Talebimizi, randevu talebimizi çok bekletmeden kabul ettiler ve sahadaki tespitlerimizi anlattık. Yapılması gerekenleri anlattık. Acil ihtiyaçları dile getirdik. Bazı konularda zaten hemen hemen hemfikirdik. Fakat o günden bugüne daha öncesinde de biz yazılı olarak gitmeden e, sağlık çalışanları arkadaşlarımızdan, deprem bölgesindeki arkadaşlarımızdan gelen talepleri bakanlığa iletmiştik.
Aslında bir köprü görevi de gördünüz aynı zamanda.
Görür tabii ki.
Hem yine sağlık çalışanlarına hem de vatandaşın da sesi oldunuz.
Yani neydi bu? Tabii ki. Yani zaten hani dediğim gibi, başında da anlattığım gibi hı. vatandaşlarımıza elimizden e, ekonomik e, ölçüler boyutunda gerekeni yapmaya çalıştık. E, onun dışında da ondan sonra onlara hizmet verebilmeleri için sağlık çok önemlidir biliyorsun. Her yerde de kesintisiz devam eden, asla hastalık vesaire gibi hiçbir bahaneyi kabul etmeyen bir sistemin parçasıyız bizler. E, bu sistemde ayakta kalmamız için devletin de bazı sorumlulukları var. Ama bunu e, bir takım nedenlerden dolayı tam yerine getiremediklerini gördük. Maalesef pandemi gibi dönemde de gördük bunu. Hiçbir şekilde sağlık çalışanları hak ettikleri değeri karşılığı göremediler. Biz sadece dediğiniz gibi köprü vazifesi görüp bunu hızlandırmanın nedenlerini, hızlanamamanın nedenlerini hızlandırmak için neler yapabilmeyi geliştiren kurumlarız. Biz zaten dediğim gibi arkadaşlardan gelenleri yazılı olarak Sağlık Bakanlığı'na taleplerimizi iletmiştik. Deprem bölgesindeki sağlık kurumu çalışanlar arkadaşlarımızı bizzat ziyaret ettikten sonra tekrar kendileriyle yüz yüze görüştük. Yani randevu talebimize gerçekten hızlı cevap verdiler. Dediğim gibi hem fikirdik bazı konularda. Buradaki ama o günden bugüne hem yazılı talebimiz hem de devamında yüz yüze görüşmemizden bugüne geçen zaman içerisinde hala arkadaşlardan inanın bakın yüzlerce değil bazen yüzleri aşan telefonlar alıyoruz. Gerçekten mağdur arkadaşlarımız. Nasıl mağdur diyeceksiniz? Şimdi bakın bu arkadaşlar orada öyle ya da böyle depremi yaşadılar. Yaşadıkları depremde kendileri, aileleri zarar görmemiş olabilirler. Ama yüzde doksan dokuzunun binası, yani kaldıkları evleri, barındıkları yerler hasarlı oldukları için yıkıldılar. Yanındaki iş arkadaşı, çok sevdiği arkadaşı, eşiyle, çoluğuyla çocuğuyla enkaz altında kaldı. Bunun psikolojik travması inanılmaz zordur. Biz e, mahallede sevdiğimiz birini kaybedince kendimize uzun süre gelemiyoruz. Ama enkazın altında senin hemen bitişindeki binanın ya da altındaki dairenin e, birebir iş yeri arkadaşının ya da komşunun vefatına şahit oluyorsun ama hiçbir şey yapamıyorsun. Bir sağlık çalışanı ve duyuyorsun, çaresizsin ve devam ediyorsun. İşine de çalışmak zorundasın. Çünkü neden? Sağlık kesintisi devam etmek zorunda. Oradaki ayakta kalan insanların da sana ihtiyacı var. E sana ihtiyacı olan yerde yetkililerin de sağlık çalışanlarımızı ayakta tutacak tedbirler almak zorunlulukları var. Şimdi bu süreçte onlar hiçbir beklenti içinde olmadan görevlerini zaten yerine getirdiler, getirmeye devam ediyorlar.
Kesinlikle, ama artık ihtiyaçlarını bir şekilde devlet millet el ele vererek elimizden geldiği kadar karşılamaya çalışıyoruz. Ama artık psikolojik olarak yetersizler. Bakın ben bizzat üç gün çadırda kaldım. Kendilerini gördüm. Yaşadım yani bunları. Bu hayatlar çok zor. Yani öyle kolay çadırda, televizyonda gösterildiği gibi değil o hayatlar. Zor hayatlar. Bunun yağmuru var, çamuru var. Direkt üstüne başına yatıyorsun. Tekrar hizmet vermek için kurumlara gidiyorsun. Tayin talepleri var arkadaşlarımızın. Evleri yıkılanların, çocukların okula gidecek insanların, binlerce arkadaşımızın dilekçeleri bir aydır bekliyor. Biz rica ediyoruz buradan Sağlık Bakanlığı'ndan ve ilgili yetkinliklerden, yetkililerden artık bu belirsizlik ortadan kalksın. Yerleşik bir düzene geçmek istiyorlar. Çocuklarının okula başladıkları iller belli olsun istiyorlar. Yani bu insanlar zaten Hatay'dı, Maraş'ıydı, Malatya'ydı, Adıyaman'ı terk etmiş değiller. Çocuklarının eğitimi için, barınacakları yerler olmadıkları için onda bunda kalıyorlar, sağda solda kalıyorlar. Bakın bunlar gerçekten anlatıldığı kadar kolay değil. İnsanlarla konuştuğumuz zaman bizim cümleler boğazımıza düğümleniyor. Bu hayatlar artık e, hani böyle yerleşik bir hayat olmalı. Onların da çocukları eğitimini düzgün almalı. Onlar da işe gidip gelmek istiyorlar. Bir evleri olsun istiyorlar, geçici de olsa. Sonuç itibariyle tayin taleplerine artık net şu tarihte yapılacak, net bir şekilde bir cevap verilmesi lazım. Eğitimden çoğu Y G S'ye hazırlanıyor, üniversiteye hazırlanan çocuklar var. Bunların psikolojik travmaları var. Yerleşik hayatları yok. Beş gün bu ilde, beş gün o ilde. İmkansız.
Aslında hem aynı zamanda psikolojinin de e, normale dönmesi için bu tarz e, eğitimden uzak kalınmaması gerekiyor. İnsanların normalleşebilmesi için, psikolojik sorunlarını daha kolay atlatabilmesi için zaten e, bu düzene girmeli aslında.
Yüzde yüz. Bakın Sağlık Bakanlığı tayin talep eden hiçbir depremzededen sağlık çalışanı için söylüyorum ama bu ben sağlık iş koluna hakim olduğum için diğer iş kolları için de geçerlidir mutlaka. Arkadaşlarımızın mazeretsiz bakın çünkü biz yaptığımız görüşmelerde bazı araştırmalar yapıyoruz. Bazı arkadaşların mazeretlerine göre değerlendiriyoruz diyor. O deprem bölgesinde olmuş, o alem e, ilan edilmiş o illerdeki sağlık kurumu çalışanları arkadaşlarımızın tayin taleplerini artık kesinlikle yerine getirmeleri gerekmektedir. Bunun için de asla ve katla herhangi bir mazeret, herhangi bir e, nedene bağlı kalmaksızın bu belirsizliği ortadan kaldırmaları gerekiyor. Arkadaşlar bunu bekliyor. Lütfen yetkililer burada gerekeni yapın. Şöyle bir şey duyduk. Hani e, kendileri bir kriter koymaya çalışıyorlar. Mesela beni çok arayan hemşire arkadaşım oldu, sağlık memuru arkadaşım oldu. İşte başkanım ben bekarım. Aldığımız duyum, evet buna benzer yetkililerden de bunun doğru olmadığını kendilerine söyledik. Hatta çözüm de ürettik. Ben ailem olmadığı için, çocuklarım olmadığı için, depremde de çok net binamın ya da evimin yıkılması dışında bir zarar görmediğim için benim tayin talebim karşılıksız kalacağı ve hiçbir şekilde buna cevap verilmeyeceğiyle ilgili. Evet biz yetkili E, arkadaşlarla yaptığımız görüşmede buna benzer bir şey ilettiler. Ama ben bunu şöyle normal görmüyorum. Bakın dediğim gibi hiçbir şey görmeseler de yaşadılar. Oradalar ve en yakınlarını kaybettiler. Şimdi bu arkadaşı da en azından oradan psikolojikmen uzaklaşması lazım. Tamam, sürekli yerleşik bir tayin yapmayın ama beş altı aylığına istedikleri yere, illere tayinlerini, taleplerini mazeretsiz bir şekilde kabul görün. Sonrasında gene dönsünler normal hayata e, dönmeye başladığında, yerleşik yerler yapılmaya başladığında. Ama şu aşamada onları da bu kriterlere ayırmak hiç bana mantıklı ve doğru gelmiyor. Yani kısacası deprem bölgesindeki sağlık çalışanı arkadaşlarımızın durumu hiç iyi değil, işler acısı ve ısrarla e, buradan sesleniyorum ve bir an önce bu çağrı cevap bulsun istiyorum. Lütfen arkadaşlarımız zaten dilekçeleriyle resmi olarak taleplerini ilettiler. Tayin anlamında hiçbiri isteyerek yapmadı bunu. Mecburiyetler, şartlar gereği. En azından çocukların eğitimi için bir an önce yerleşik hayata geçmeleri lazım. Bu belirsizlik ortadan kalksın. Net bir şekilde şu tarihlerden itibaren atamaları istedikleri iller arasında yapılacaktır diye açıklamayı yapsınlar.